Merhabalar, ben Esen, Esen'den Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Daha önce ata yeleğimizi yapmıştık. Onlara tamamlayıcı olarak bere ve atkısını da yapmak istedim. İki bölüm halinde yapacağım. Birinci bölümünde şöyle beremizi ön ve arkasını göstereyim hemen. Beremizi anlatacağım. İkinci bölümde de bu çok güzel iki ucunda peluşları olan bir atkı anlatımını yapacağım. Şimdi ip ve şiş numaramızı verip örgümüze başlayalım. İpimiz Nako Elite Baby. Renk numarasını söyleyeyim. 106 65. Daha önce de arkadaşlar bu ipten hırka, erkek hırkası, ata yeleği yapmıştım. Bu yapacağım bere ve atkısını da ata yeleğine takım olarak yapıyorum. Üçlü bir parça olarak yapıyorum. Onun için aynı ipleri ve renk numarasını kullanıyorum. Kenarlarına da daha önce de söylemiş olduğum gibi Himalaya Tofi, kuzu ip dedikleri bir ipi kullanıyorum. Farklı markalarda olanı da var. Hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Ben bu ikisini beraber bere ve atkımda kullanacağım. Şiş numaram da arkadaşlar 3,5 numara şişle yapıyorum. Misine şiş kullanacağım. Ben ilmeklerimi attım. 86 tane ilmek attım şişimin üzerine ve bunları haroşa olarak öreceğim. Şöyle ipimi düzelteyim hemen ve haroşa olarak örmeye başlayayım. Şöyle yakından göstereyim. Normalde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Fakat bu bizim ilk sıramız olduğu için ilk ilmeğimi de ördüm. Bu şekilde 86 ilmeğimizin tamamını sıra sonuna kadar haroşa olarak örüyoruz. Bu şekilde örelim. Sıra sonundayım. Son ilmeklerimi de haroşa olarak örüp sıramızı bitiriyoruz. Örgünün arka yüzündeyiz ve haroşa örmeye devam ediyoruz. 6 diş haroşa olana kadar bu şekilde ilmeklerimizin tamamını örelim.
Arka yüzünden ve ön yüzünden düz örerek haroşayı elde ediyoruz. İki yönünden ters örerek haroşayı elde eden arkadaşlarımız o şekilde örebilirler. Ben haroşayı iki yönünden düz örerek elde ediyorum. Bu şekilde 6 diş haroşe örelim. Evet, haroşelerimizi 6 diş yaptım. Şu şekilde oldu. Bunu biraz saymak zordur ama şöyle açarak saydığınız zaman haroşe dişleri ortaya çıkıyor. İp değişikliğini yaptım. İpimi kopardım ve öbür ip rengimizi taktık. Bundan sonra artık bununla devam edeceğiz. Yalnız bu biraz daha kalın olduğu için üstteki ipimiz buna göre biraz daha ince. Ona uyum sağlaması için 10-11 ilmek kadar üstünden artış yapacağız. İlk sıramızı örerken artışlarımızı da yapıyoruz. Yani 7-8 sırada ilmekte bir tane artış yapacağız. Şöyle 8. şey bir ilmekten 2 ilmek çıkarıyorum ve ilk artışımızı yapmış olduk. Tekrar devam ediyorum. Aynı şekilde böyle 7-8 ilmekte bir tane ilmekten 2 ilmek çıkarıp artış yapacağız orada ve 75 olan ilmeğimizi 85 ilmeğe tamamlayacağız. 2 oldu artışımız. Bu şekilde sıra sonuna kadar 7-8 ilmekte bir artış yapalım. Bir ilmeğimiz kaldı. Onu da hemen birkaç ilmek işledikten sonra arttırıyoruz ve 85 ilmeğimiz oluyor şişimizin üzerinde. Şurada bir tane arttırıyorum ve artışlarımız bitti. 75 ilmeğimiz vardı başlarken, şimdi şişimizde 85 tane ilmeğimiz var. Bundan sonra bu renk ipimizle de haroşa işlemeye devam edeceğiz. İstediğimiz seviyeye geldikten sonra kesme işlemlerini yapacağız beraber. Şimdi bu şekilde birazcık haroşa örelim ve kesme işlemlerini beraber yapalım.
85 ilmeğimizin tamamını peluş ipimizden sonra haroşa ördük ve şuradan saymaya başladığımız zaman 25 diş haroşa örmüş olduk. Bundan sonra yapacağımız işlem ilmeklerimizi ara ara keserek beremizin ilmek sayılarını düşüreceğiz ve yukarıya doğru bir daralma oluşacak beremizde. Şimdi o kesme olaylarını nasıl yapacağımızı hep beraber örelim. 10 tane ilmeği örüyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 ilmeği ördükten sonra 2 ilmeği beraber örüyorum ve bir tane kesme işlemi yapmış olduk. Tekrar 10 ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tekrar ikisini beraber örüyorum. 10 ilmek örüyoruz yine. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 2 ilmeği beraber örüyorum. 10 ilmek örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tekrar 2 ilmeği beraber örüyorum. Her 10 ilmekten sonra 2 ilmeği beraber alıp bir kesme işlemi yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tekrar 2 ilmeği beraber örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. 2 ilmeği beraber örüyorum. Son 3 ilmeğe kadar ilmeklerimizi haroşa örüyoruz.
Ve 10 oldu. Son 3 ilmeğe kadar örmüş olduk. Şöyle 2 ilmeği beraber örüyorum ve son ilmeği de örüp sıramızı bitirdik. Örgünün arka yüzünden arkadaşlar herhangi bir işlem yapmıyoruz. Elimizdeki var olan ilmeklerin tamamını sıra sonuna kadar haroşa olarak örelim. Sıra sonundayım. Son 3 ilmeği de örüp sıramızı bitiriyoruz. Örgünün tekrar ön yüzündeyiz. Ön yüzünde ilmeklerimizi tekrar kesiyoruz. Biraz önceki sıramızda 10 ilmek ördükten sonra kesmiştik. Bu sefer 9 ilmek örüp keseceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 2 ilmeği beraber örüyoruz. Tekrar 9 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. İkisini beraber örüyorum. Tekrar 9 ilmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 ilmeği beraber örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 ilmeği beraber örüyoruz. Tekrar 9 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 ilmeği beraber örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İkisini beraber örüyorum. Son 3 ilmeğe kadar ilmeklerimizi haroşa örüyoruz.
Evet, son 3 ilmekteyim. 2 ilmeği beraber örüyorum ve son ilmeği de örüp sıramı bitiriyorum. Örgünün arka yüzündeyiz. Burada herhangi bir işlem yapmadan ilmeklerimizin tamamını haroşe olarak örelim. Sıra sonundayım. Son 3 ilmeği de örüp sıramızı bitiriyoruz. Tekrar örgünün ön yüzündeyim. 10 ilmekle ilk kesintiyi, 10 ilmeği ördükten sonra ilk kesintiyi yapmıştık. Sonra 9 ilmek ördükten sonra ikinci kesintiyi yaptık. Şimdi 8 ilmek örüp üçüncü kesintiyi yapacağız. 2 3 4 5 6 7 ve 8. 2 ilmeği beraber örüyorum. 8 ilmek örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 2 ilmeği beraber örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. 2 ilmeği beraber örüyoruz. 8 ilmek örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8. 2 ilmeği beraber örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Tekrar 2 ilmeği beraber örüyorum. 8 ilmek örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8. 2 ilmeği beraber örüyorum. Son 3 ilmeğe kadar örüyoruz.
Son 3 ilmekteyim. 2 ilmeği beraber örüp son ilmeği de örüp sıramızı bitiriyoruz. Evet, arka yüzünden yine herhangi bir işlem yapmadan ilmeklerimizin tamamını örüyoruz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 10 ilmekten sonra kesmiştik. 9 ilmekten sonra kesmiştik. 8 ilmekten sonra kesmiştik. Ve bu şekilde 7, 6, 5, 4, 3 ve 2 ilmek. 2 ilmeğe düştükten sonra kalan ilmeklerimizin hepsini toplayarak beremizi bitirmeye doğru gideceğiz. Şimdi 2 ilmeğe kadar bu şekilde keselim. Ön yüzünden keselim, arka yüzünden normal örelim. Ve son işlemleri de beraber örmek için bir araya gelelim. Beremizin kesme işlemlerini yaptık. Şöyle bir ufak bir özet geçeyim. 10 ilmek işledik, kestik. Sonra ikinci sırada 9 ilmek işleyip kestik. Sonra 8, 7, 6, 5, 4, 3 ve 2. Şu anda şişimizin üzerinde 22 tane ilmeğimiz var ve kesme işlemlerini burada bitiriyoruz. Ben şöyle ipimi kestim ve iğneme taktım. Bundan sonra iğneyle toplayacağız kalan ilmeklerimizi. Şişimizin yani şöyle örgümüzün arka noktasından toplamaya başlıyoruz. İpin takılı olduğu yerden değil arkadaşlar. Şöyle beremizin düz tarafını tutuyoruz ve bu şekilde ilmeklerimizin tamamını iğneyle ipimize geçiriyoruz. Şöyle bütün ilmekleri geçirelim ve toplama işlemini yapalım. Evet, son ilmeğimizi de geçirdik ve şöyle ipimi geçireyim. Şişimiz artık bize lazım diye şöyle kenara bırakıyoruz. Bakın arkadaşlar, şu şekilde şöyle ilmeklerimizin tamamını topladık. Ve şöyle ara ara şuradan şöyle geçireyim. Tekrar ilmeklerim içinden şöyle ara ara sıkı olması için.
İyice sıkıyoruz. Tepeye zaten bir ponpon yapacağız. Onun için böyle ufak bir aralık kaldığında çok sıkıntı değil arkadaşlar. Şekilde geçirdim ve iğnemi iç kısma şöyle bırakıyorum. İç kısımdan da bir iki yerinden şöyle karşılıklı batarak birazcık sabitleyelim ipimizi sağlam olması için. Ve tekrar örgümüzün ön yüzüne çıktık. Bakın arkadaşlar, tepe şu şekilde. Bundan sonra yapacağımız işlem şöyle, daha önce örgülerimde göstermiştim haroşe dikimini. Şu şekilde şu peluşun başlangıcına kadar haroşelerimizi karşılıklı dikiyoruz. Yani bir buradaki haroşenin ucundan hemen karşısındaki haroşenin ucuna batırıyoruz. Tekrar buradan alıyoruz ve hemen karşısındaki haroşeden tekrar diktik ve bu şekilde şu peluşun başlama noktasına kadar karşılıklı haroşelerimizin tamamını dikelim. Evet, üst tarafı kendi rengiyle diktim. Şu peluşun ucuna kadar peluş ipimizi de şöyle iğneye taktım ve burayı da bu şekilde aynı yukarıyı diktiğimiz şekilde arkadaşlar. Şöyle hemen ucuna batıyorum. Biraz peluş olduğu için haroşelerin uçları gözükmüyor. Onun için bu şekilde göz kararı arkadaşlar. Yani şöyle iyicene bir oradan bir oradan karşılıklı dikeceğiz. Peluş ip olduğu için biraz zor oluyor. Uçları çünkü tüylü onların. Ama şöyle az bir nokta olduğu için şöyle dikmeye çalışacağız. Tekrar buradan batıyoruz. Yukarıda yaptığımız gibi arkadaşlar. Karşılıklı batıyoruz. Bir buradan bir oradan. Böyle biraz içten batarsanız iyi olur. Çünkü peluş olduğu için açılması olabilir. Öyle bir sorunla karşılaşmamak için hemen şuradan içten batıyorum. Tekrar ipimi şöyle uça getirdim ve hemen karşısından tekrar batıyorum. Sabitlemek için şöyle bir iki sefer batmış olalım. Ve buradan ipimizi hemen sabitleyelim.
Bir tığ yardımıyla da yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir tığ alayım ben hemen. Kalan ipimizi iyice sabitlemek istiyorum. Dediğim gibi peluş ip biraz daha riskli bir ip. Şöyle bakın, herhangi bir açıklık kalmadı. Şuradan yine bir daha götüreyim. Bir daha yapıyoruz. Ve şunun ucunu arkadaşlar yakalım. Sökülme ihtimaline karşı ucunu şöyle hafif şöyle biraz yakalım ki herhangi bir sökülme olmasın. Bakın çok muntazam güzel bir dikiş oldu. Hiç belli olmuyor çünkü haroşelerin hepsini karşılıklı birbirine denk getirdik ve böyle oldu. Şimdi arkadaşlar tam tepesine şöyle bir ponpon yapacağız. Ben daha önce küçük bir video ile ponpon yapımını anlatmıştım. Onun için bunu ayrıca anlatmıyorum. Makineyle yapıyorum ben pomponlarımı. Zaten o küçük videoda bunları ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Ben bu yapmış olduğum pomponu hemen şu tepeye arkadaşlar bakın. Tam şu tepeye gelecek şekilde, şöyle gelecek şekilde bunun montajını yapacağız. Ben şöyle iç kısımdan şöyle tığımı tam şöyle bakın. Şöyle ortadaki deliğin yan tarafına batırdım ve şu iplerden bir tanesini hemen aşağıya çekiyorum. Şu şekilde. Bakın şu bir tanesini çektik ve hemen karşısından tekrar tığımı çıkarıyorum. Şuraya bakın, şu hemen karşısına şuraya çıkarıyorum ve öbür ipi de aşağıya doğru çekiyorum. Yani pomponumuzdaki iki tane ipi de aşağıya çektik. Şöyle bakalım, kontrol edelim. Tam tepede mi? Evet, tam tepede pomponumuz. Evet, pomponumuz tam tepede arkadaşlar, bakın. Şimdi bunu aşağıdan şöyle pomponumuzda tutarak şunu sabitleyeceğiz. Daha ince bir tığ alıyorum elime. Şöyle bir önce bir düğüm atıyoruz. Şöyle sıkı bir düğüm. Bir tane daha atıyorum. Ve ipimi şöyle örgümün içinde bir iki sefer sabitleyerek kaybetmeye çalışıyoruz.
Hemen öbür ipi de aynı şekilde yapıyorum. Şuradan tığımı geçirdim. Bir kere sabitledim ve bir daha şöyle örgümün içinden götürüyorum ve iki tane ucu bir makas yardımıyla hemen kesiyoruz. Evet, bakın çok tatlı güzel bir şey oldu. Arkadaşlar bunu hazır pomponlar da satılıyor. Mesela değişik renklerde beyazları var, değişik farklı renkler var. Ördüğünüz renge göre onlardan da alıp takabilirsiniz. Veya mesela burasını beyaz yapmıştık. Buraya da beyaz pompon yapabilirsiniz. Fakat ben böyle berenin kendi rengiyle yapmak istedim. Dediğim gibi küçük bir video ile pompon yapımını anlatıyorum. Sizler oraya bakarak nasıl yapıldığını görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, birinci bölümümüzün sonuna geldik. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. İkinci bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.